Mudanya Kitap Fuarı yirmi üç Ağustos Cuma günü altıncı kez kapılarını kitap severlere açtı. Çeşitli yayın evlerinin yazarların konuk olduğu kitap fuarında bir yanda kitap severler kitaplarla buluşurken bir yanda da yazarlar okuyucuyla bir araya geliyor. yirmi sekiz Ağustos'a kadar devam eden altıncı Kitap Fuarı'nda çeşitli etkinlikler ve söyleşiler de yapılıyor. Değişim, yeni bir bakış, yeni bir anlayış temasıyla yapılan fuarın beşinci gününde Mudanya'da Turizmin Geleceği başlıklı panel düzenlendi. Panele Bursa Uludağ Üniversitesi Arkeoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şahin, Bursa UNESCO Dernek Başkanı İlker Özaslan ve Bursa Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Buğra Küçükkayalar katıldı. Profesör Doktor Mustafa Şahin, Mudanya'nın tarihi gelişiminden ve antik açıdan öneminden bahsetti.
Romalı insanların yerleştikleri ilk kent burası oluyor ve Anadolu'da Latince konuşulmaya başlanan ilk kent burası oluyor. Tirilye'nin isim kaynağı işte İstanbul'dan üç tane rahip gelmiş buraya, üç tane kilise kurmuşlar ve bu üç kiliseden dolayı Tirilye, yani üçlü, üçleme anlamına gelen bir isim olduğu söyleniyor. Asıl kökeni tereyağı olarak bilinmesi gerekiyor. Tereyağı çok önemli bir kent, çok önemli bir yerleşim, çok önemli bir tapınım merkezi.
Bursa UNESCO Dernek Başkanı İlker Özaslan, Mudanya turizminin gelişmesi için önerilerini sıraladı.
Kiliselerle ilgili restorasyonlara, onların devreye alınmasına, tanıtımlarına, ziyarete açılmasına yürekli bir şekilde başlamak gerekir. İkincisi, Mudanya gibi benzer ölçekteki diğer ilçelerimizde neler yapılmış ona bakmak lazım. Bazı ilçelerle işbirliği yapılabilir. En yakın işbirliği yapılacak ilçe İznik'tir. Çünkü dünya mirası olmasına ramak kaldı.
BUSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Buğra Küçükkayalar, turizm, Bursa ve Mudanya için önerilerinden bahsetti.
Müze kurmamız lazım Bursa'da. E, Hanlar Bölgesi diyoruz. Hanlar Bölgesi'ni sürekli gece gündüz yaşanabilen gastronomisiyle, turizmiyle yaşanabilen bir yer haline getirmemiz lazım. Mudanya'ya büyük bir yat ve kruz limanı mutlaka kurmamız lazım. Maliyetli bir konu ama Mudanya bunu hak ediyor. Yani İstanbul'dan başka biliyorsunuz bir de güneyde var, İzmir tarafında var. Ama bu Mudanya bunu hak ediyor.
Türkiye'nin en çok okunan yazarlarından Ahmet Ümit, Mudanya Belediyesi'nin bu yıl altıncısını düzenlediği Mudanya Kitap Fuarı'nda okurlarıyla buluştu.
Tarihi bir alandayız, olağanüstü bir alandayız. Ee, o yüzden çok heyecanlıyım. Çok konuşma yapıyorum ben, biliyorsunuz, belki takip edenler varsa, okurlarım varsa. Ama burada bulunmanın başka bir anlamı var benim için gerçekten. Sizlerle olmak çok çok hoş. Böyle yerleri koruyalım başkanım, lütfen. Lütfen koruyalım. Denizimize, ağacımıza, ormanımıza sahip çıkalım. Bunlar çok çok kıymetli yerler.